Ve geldik Cuma günü. Sinan abicim, Göztepe Beşiktaş, e, muazzam bir atmosfer, muhteşem bir atmosfer. Çok zor bir maç Göztepe Beşiktaş.
Of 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 of.
Cuma akşamı oturacağız. Böylesine önemli bir karşılaşma. Sinan abimize soralım.
Beşiktaş kazanır.
Trabzonspor Gaziantep.
Ee,
Burak Yılmaz. Çok da iyi.
berabere.
Trabzon Gaziantep berabere dedi Sinan abi. Kasımpaşa Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazanır.
Galatasaray Konyaspor pazartesi.
Galatasaray kazanır.
Rasim'cim, Göztepe Beşiktaş.
Ertem bana göre sürpriz diyeceğim, Göztepe kazanır. Beraberlik gibi kokuyor bilimsel olarak ama
Trabzonspor Gaziantep.
Trabzon alır.
Kasımpaşa Fenerbahçe.
Fener alır.
Galatasaray Konyaspor.
Galatasaray alır. Yalnız Ertem, Galatasaray alır ama Frankfurt'ta da Toppmöller diye bir hoca var.
Ne?
Toppmöller.
Toppmöller o eski futbolcu.
Hocam Toppmöller iyi bir hoca. Bizim dikkat etmemiz lazım.
Peki. Ee, Abdülkerim abi.
Hocam sen Toppmöller'in maçını yönettin mi?
E, o yönetmişimdir. Bakmam lazım kayıtları.
Ben alttan gideyim. Galat- Galatasaray kazanır.
Alttan gidelim Abdülkerim abi.
Galatasaray kazanır. Fenerbahçe kazanır. Trabzon kazanır.
Aa, net net.
Beşiktaş kazanır diyemiyorum o kadar net. Üç ihtimalli maç diyorum.
Eyvah.
Peki.
Yani üç ihtimalli maç.
Cevaplar çok açık. Cevaplar çok açık. Şaşıracaksınız. Hazır olun.
Az o şaşırmayız.
Göztepe yenilmez. Yani Beşiktaş kazanamaz. Gaziantep yenilmez. Yani Trabzon kazanamaz.
Kasımpaşa yenilmez.
Kasımpaşa yenilmez. Fenerbahçe kazanamaz yani.
Galatasaray kazanır.
Galatasaray Konya maçında da Konya'nın Galatasaray'ı yeneceğini düşünüyorum.
Aa!
Aa, bu var ya, bu böyle bir şey.